Meral Avcı, ayakkabı doksan lira, çanta altmış lira, elbise bin iki yüz lira, takı otuz lira.
Meral hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet. Siyah bir tuvalet. Ben beğendim e, tuvaletini.
Teşekkür ederim.
Keşke yakası daha şöyle bir girik olsaydı. Şöyle elinle yap bakayım. Yani biraz daha şurana dayansaydı. Ee, güzel güzel dikilmiş buradan gördüğüm kadarıyla. Ee, bir döner misin arkanı? Evet, arka detayları. Orada da bir e, e, şey var. E, işleme sanıyorum taşlar.
Hı hı.
Döner misin? Evet. Saçın da tam bu tuvalete göre olmuş. Ben küpeni sevmedim. Daha bir başka. Yani bir tek taş bile olabilirdi.
Hiç aksesuar kullanmadığım için böyle yapayım dedim.
Ee, ama ben yani çünkü niye biliyor musun? Arkada o işleme var ya, önde artık bu orada çok zarif bir şey olabilir. Çıkarma, fark etmez. Arkadaşlarım yorumlayacak.
Peki kalsın.
Ya işik işik olsun ama bu kadar uzun olmamalı, değil mi?
Ha evet. Arkada eğer olmasaydı o işlemen, öndeki evetti.
Hı hı.
Sürprizi bozuyor.
Ee, ha yani e, daha sakin. Küçük minik böyle bir ışıltı. Çantana bakayım.
Şöyle.
Ee, şey mi o? Metal.
Kumaşın, e, elbisenin kumaşından kaplatıldı. Yanları da siyah metal. Burada da buradaki taşlara uygun şey var.
Ha işte e, gerçi taşlarla küçük bir leke var orada.
Taş var.
Ama o küpe olmasa e, hiç o çanta rahatsız etmez. Ayrıca çok da rahatsız etmiyor. Ee, ben seni gayet beğendim. Elbiseye çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
dokuz veriyorum.
Çok teşekkürler.
Ne haber? Hoş geldin. Ee, ben de çok beğendim.
Hoş buldum. Çok teşekkürler.
Elbiseyi çok iyi taşıdın. Ee, olmayan taraf bu sefer buradan üstün. Hep buradan üstün çok olmuş olurdu. Buradan üstünde sıkıntı var. Makyajında, küpende, saçında hiç sevmedim.
Saçımın bu yanı uzamıştı. Toplayınca çok kötü duruyordu. Ben de bu saçlarla kapatayım dedim.
Bence o seni bitiren e, vuruş olmuş. Yani son vuruş bitirmiş seni.
Görmeyelim.
Hiç hiç sevmedim yani. Ki ben senin yüzünü çok beğeniyorum. Çok böyle Jennifer Lopez'e benziyorsun. Daha genci duruyorsun ama
Görmeyin burayı <laughs> Hakan Bey.
ne yapayım hayatım? Yine de
Ayol kötüledi kötüledi sekiz verdi.
<gasps> puanımı açıkladı. Belki çevrene kadar yediye düşecekti.
Çok teşekkürler.
sekiz.
Meral hoş geldin.
Hoş buldum.
Kaçıncı haftadayız?
Üçüncü, üç.
Üçüncü hafta bitiriyoruz değil mi?
Evet.
Bugüne kadar en şık, en güzel haline gelmişsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkürler, çok mersi, çok mutlu oldum.
O kadar zarif, o kadar güzel, o kadar e, vücuduna göre seçtiğin elbiseni taşıdın, her şey. Ben, bana hiçbir şey rahatsız etmedi. Ha, evet saç daha iyi olabilir, küpe daha küçük olabilir, şey, e, küçük detayları bütün olarak ilk defa sana veriyorum o puanı.
Ay çok teşekkürler.
on diyorum.
<laughs> Çok teşekkürler. Teşekkürler.